Merhabalar arkadaşlar. Bir Valheim videosunda daha birlikteyiz. En son çayır boss'umuzu öldürmüştük ve kara ormana giriş yapacaktık. Kara ormandaki görevler ve kara ormanda artık kazmamızı yapıp bakır madeni, kalay madeni arayacaktık. Şu ileride gördüğünüz, bakın şu çam ağaçlarının olduğu yer kara orman. Kara ormanı tanırsınız. Çayırın bu tarz ağaçlar varken akgürgen ağaçları, kara ormanda daha çok çam ağaçları var. Kara ormanda bizi troller karşılayacaktır. Çünkü troller kara ormanın biyomunda olan canlılar. Trolleri okla uzaktan vurabilirsiniz. Sopalı ve taşlı troll olmak üzere iki çeşit troll var. Ben hemen şurada bir tane görüyorum ama şu an çok fazla üstümde yiyecek içecek bir şey olmadığı için ve elimdeki ok yeterli olmadığı için trole görünmeden kaçacağım. Size şöyle göstereyim. Bakın oradaki troll, o büyük canavar troll. Trolü avladığımız zaman troll derisi düşecek ve oradan troll derisi pelerin, tunik yapacağız. Bu da bizim çok işimize yarayacak. Şimdi trole fark ettirmeden kara ormanda küçük bir gezinti yapalım. Kara ormana ilk girdiğinizde bir gürültü duyacaksınız. Bunu ilk girdiğinizde duyarsınız sadece. Sonrasında duymazsınız. Şöyle gizlenerek yavaş yavaş trole çaktırmadan kara ormana girmek istiyorum. Staminam bir. Evet. İlk girdiğinizde böyle bir uyarı gelecek. Şimdi yavaşça trole çaktırmadan kara ormana girdik. Kara orman böyle bir biyom. Peki kara ormanda ne yapacağız? Kara ormanda bakır madeni arayacağız. Kalay madeni arayacağız. Define odaları arayacağız. Havuç tohumu bulacağız. Bakır madeni kara orman biyomunda bulunur. Yeşil renkli, üzerinde böyle sarı damarların olduğu bir madendir. İlk boss'tan elde ettiğimiz boynuzla yaptığımız boynuz kazmayla bakır madenini kırabilirsiniz. Bakır madenini kırdığınızda ham bakır elinize geçecektir. Elinize geçen bakırı eritme madeninde, şurada görüyorsunuz, eritme madeninde işleyebilirsiniz. Kalay madeni su yataklarında olur. Yine kara orman biyomunda bulabileceğiniz bir madendir. Bu da bakır madeni gibi eritme fırınında işleyerek kullanabileceğiniz bir malzemedir. Kara ormanda en önemli şey bakır ve kalayı bol miktarda çıkartarak gerekli malzemeleri yapmaktır.
Etrafında iskeletlerin bulunduğu terk edilmiş evlerin içerisinde, bu tarz evlerin içerisinde araştırırsanız bir sandık ve sandığın içerisinde kehribar taşı, inci gibi değerli materyaller bulabilirsiniz. Arkadaşlar bu yapıları gördüğünüz zaman mutlaka kontrol edin. Burası defin odası olması gerekiyor. Genelde etrafında iskeletler olur. Şurada gördüğünüz gibi. Defin odasına girerseniz size saldıramazlar ama defin odasının içerisinde de yine iskeletler sizi karşılayabilir. Defin odalarında bulacağımız alazlarla portal ve elde ettiğimiz ham bakırla ham madeni işlemek için eritme fırını yapabiliriz. Aynı zamanda bulacağımız sarı mantarları da yiyerek staminemizi, canımızı arttırabiliriz arkadaşlar. Kapalı kapılar vardır. Tek tek açın, dikkatli girin. Arkasından iskeletler sizi karşılayabilir. İskeletlerin canı çok yüksek değildir. Bir vurmaya ölüyorlar ama staminenizin, canınızın yüksek olması lazım girdiğinizde. Elde ettiğimiz kemik parçacıklarıyla kendimize geyik derisi pelerin yapabilir ya da yaptığımız pantolon ve tuniği upgrade edip daha yüksek koruma elde edebiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, defin odalarından bulacağımız alaz çekirdekleri bizim portal kurup farklı yerlere, dünyamızda farklı yerlere kolayca gitmemize sağlayacaktır, yardım edecektir. Aynı zamanda eritme fırınını ve kömür ocağımızı yine bu alazlarla yapacağız. Buradan bulduğumuz yakut, inci gibi değerli eşyaları haritamızda bir yerde gizli olan, henüz bulamadığımız cüceyi bulup satarak oradan çok değerli itemler elde edebiliriz. Yine buralarda görüyorsunuz sandıklar, sandıklardaki değerli madenleri de yine cüceye satarak değerli itemler alabiliriz. Arkadaşlar kara orman boss'unu defin odalarında bu şekilde kadim olanın konumunu kaydet şeklinde çıkacak olan ruh taşlarından bulacağız. E'ye bastığınızda, ben az önce tıklamıştım. Kadim olanın yeri, bakın benim kara orman boss'um burada. Şu anki konumum burası. Oraya gitmem gerekiyor ve alaz çekirdekleriyle teleport kurarak artık burada bu ikisinin arasındaki geçişi çok kolay halletmiş olacağım. Ve ikinci boss'umu öldürmek için buraya ulaşmam gerekiyor. Bunun için de bir gemi yapmam gerekiyor. Sıradaki işlemimiz gemi yapmak.
Kara ormanda bulunan defin odalarından çıkartmış olduğumuz alazlarla eritme fırını ve kömür fırını yapmamız gerekecek hemen arkadaşlar. Şöyle, bu bizim kömür fırınımız, yerleştirirsek. Bu da bizim eritme fırınımız olacak. Peki nasıl kullanıyoruz? Eritme fırınına şuradan soldan eritme fırını eşya ekle kısmından ham madenimizi, diğer taraftan da şuradan kömür ekle kısmından kömürümüzü ekleyeceğiz. Peki kömürü nasıl elde edeceğiz? Buradaki kömür fırınına ahşap ekleyeceğiz. Ahşap eklediğimiz zaman arkadaşlar gördüğünüz üzere 25 tane ekleyebiliyoruz. Onu kömüre çevirip bize geri verecek. Bu arada iki tezgahın arasına bir sandık koymakta fayda var. Çıkan ürünleri fazlalarımızı oraya koyabiliriz. Bu arada arkadaşlar evimin yanına atölye için ayrı bir bölüme ihtiyacım olduğu için bir eklenti daha yaptım. Burası da benim evimin atölyesi. Eritme fırınında elde etmiş olduğumuz bakır ve kalayı tezgahta işleyemeyeceğiz. Artık envanterimize yeni gelmiş olan ocakta işleyeceğiz. Ocak yapmak için 4 tane taş, 4 tane kömür, 10 tane odun ve 6 tane bakıra ihtiyacımız olacak. Hemen ocağı buraya koyuyorum. Ocağı yaptıktan sonra ilk yapmamız gereken en önemli şey arkadaşlar tunç oluşturmaktır. Peki tunçu nasıl oluşturacağız? Bakın 2 bakır bir kalay. Üret dediğimiz zaman göreceksiniz şuradaki bakır ve kalaylar tunça dönüşecektir. Bir tane daha üretelim. Peki bundan sonra ilk yapmamız gereken şey nedir? Bir tane tunç balta yapmamız gerekiyor. Bunun için 8 tunç ürettiğimizde 4 tane ahşap parçası, 2 tane de deri hurdası alarak tunç balta yapıp kaliteli odun elde edebiliriz arkadaşlar. Gerekli malzemeyi topladıysak hemen kendimize bir tane tunç balta oluşturacağız. Dediğim gibi bunun için 4 tane odun, 8 tane tunç, 2 tane de deri hurdası yeterli. Üret dediğimizde envanterimize düştüğünü göreceğiz. Evet arkadaşlar, artık bir tunç baltamız var. Tunç baltayla ne yapacağız? Kaliteli odun yapacağız. Kaliteli odun bize nerede gerekli olacak? Göreceksiniz ki artık ocağı yaptıktan sonra ve envanterimize tunç düştükten sonra keser, örsler, ocak soğutucu gibi itemler gelecek. Bu itemleri ocağımızın yanına koyarsak ocağımızın seviyesi artacak ve daha fazla item, daha güçlü silahlar oluşturabileceğiz. Kaliteli odunları elimize bronz baltamızı aldıktan sonra bu beyaz renkli olan huş ağacı yazan ağaçları keserek elde edebiliriz arkadaşlar. Huş ağaçlarını sadece bronz baltayla kesebiliriz. Diğer taş baltayla ya da çakmak taşı baltayla huş ağacı kesmemiz çok mümkün değildir. Gerekli materyalleri topladıktan sonra atölyemizin seviyesini yükseltmek için gerekli olan itemleri de atölyemize koyabiliriz. Bazı parçalar çok büyük olacaktır. Atölyenin içinde yer kalmayacaktır. Bu şekilde dışarıya da koyduğumuzda etkileşecektir. Bir sıkıntı olmayacaktır. Ben keserimi dışarı koymayı tercih ettim. Bu arada bir taraftan üretime devam ediyoruz. Ve kara orman biyomundan getirdiğimiz alaz, bakır ve kalayı kullanarak artık iki seviye ocağımız, gördüğünüz gibi 4 seviyede bir tezgahımız oluştu. Peki bu kaliteli odunları başka nerede kullanabiliriz? Kaliteli odunları arkadaşlar evimizin konforunu arttırmak için kullanabiliriz. Evimizin konforunun artması önemliydi. Daha önce de söylemiştim. Envanterime artık mobilyalar geldi. Bu mobilyaları evime koyarak hem evimin konforunu arttırabilirim hem de evimin görselini arttırabilirim. Yine bunları yapabilmek için de huş ağaçlarından kestiğimiz kaliteli ahşaplara ihtiyacımız olacaktır. Bu arada evimizdeki sabit meşaleler söndüğünde reçine ekleyerek onları tekrar yakabilirsiniz arkadaşlar. Malzemem varmış. Biraz da hemen sandalye ekleyeyim. Bir tane de sandalye yeterli gelecektir. Evimizin konforunu arttırmamız için yapmamız gereken diğer şey bu bayraklardan evimizin içine asmaktır. Bu da yine evimizin konforunu arttıracaktır. Gördüğünüz gibi 9 oldu evimizin konforu. Kara ormandan gelen bakır ve demirle yapılacak daha birçok şey var arkadaşlar ama kara orman biyomundayken de size söylemiştim hatırlarsanız. Bir gemi yapmam gerekecek. Gemi yapmak için de tunç çiviler elde edebiliyoruz. Tunç çiviler için ne gerekli? Bize tunç gerekli. Bir tane tunçtan 20 tane çivi elde edebiliyoruz. Ve bu çivileri elde ettikten sonra envanterimize göreceksiniz ki karve gelecek. Karve nedir? Bir gemi, yelkenli gemi türüdür ve bizim defin odasında kadim olan ikinci boss'umuzun yerini bulmuştuk. Oraya gitmek için büyük ihtimalle Deniz aşırı bir yer oluyor genelde. Gemi yapmamız gerekecek. Gemi içinde 80 tunç çivi, 20 reçine, 10 geyik derisi, 30 tane de kaliteli odun gerekiyor. Biliyoruz kaliteli odunları huş ağaçlardan, geyik derisini geyiklerden, reçineleri ağaçları kestiğimizde ağaçlardan ve boz cücelerden, tunç çivileri de ocağımızda elde ettiğimiz tunçlardan yaparak kendimize bir gemi yapıp deniz aşırı yerlere gidebiliriz. Bugün anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben beğeni ve yorumlarınızı atarsanız sevinirim.